Çok yoruldum bugün okulda. Of, karnım da çok aç. Bakalım annem ne yemekler yaptı. Anne!
Ay ay. Kızım.
Anneciğim nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim anneciğim. Ev neden bu kadar karanlık?
Kızım babanı bilmiyor musun ya? Bilmiyor musun babanı? Cimrilikten ölüyoruz resmen ya. Baban nasıl cimri, nasıl cimri var ya, bütün ışıkları kapattırdı. Yemek bile yapamadım, hiçbir şey yapamadım ya. Çünkü suyu kullanmama izin vermiyor. Ondan sonra yemek yaparken doğalgazı kullanmama izin vermiyor. Televizyon bile yasak.
Anneciğim ben çok acıkmıştım ama ya.
Şuraya bak, baksana her yere şey koydu ya.
Yok artık ya. Neden böyle bir babam var benim?
Bilmiyorum kızım. Git konuş istersen. Belki düzelir.
Babam nerede ki şimdi?
Bahçede. Işık olmadığı için bahçede duruyor.
Of ya. Gidip bir bakayım ben. Babacığım.
Ah, kim gelmiş? Anam, benim güzel kızım gelmiş. Kızım hoş geldin.
Hoş buldum babacığım. Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım kızım? Güneşleniyorum işte, D vitamini alıyorum.
Babacığım neden evde ışıkları söndürtüyorsun? Çok karanlık olmuş.
Kızım farkında mısın? Gündüz saati zaten ışık yakılmaz. Allah Allah.
Ama babacığım annem yemek de yapmamış.
Annen ocağı açmak istedi. Ben dedim ki ocağı açma yani. Boşa doğalgaz faturası falan gelecek. Bak ne güzel güneş var, Allah Allah. Çıksın güneşte ısıtsın yemeğini.
Babacığım ben çok açım ama şu anda hemen yemek yemem gerek.
Kızım bak, bundan 1000 sene önce insanlar mağarada yaşıyordu, tamam mı? Hayvanları da çiğ çiğ yiyorduk. Git ne bileyim sokaktan bir hayvan bul ye ya, Allah Allah.
Ne iğrenç. Babacığım biliyor musun bugün öğlen yemeğinde çok kötü bir yemek vardı. Salyangoz vardı baba. Ben salyangoz yiyemem diye yemedim ve şu an çok açım.
Kızım nasıl yemedin ya? Bari ceplerine doldursaydın, ben evde gelince yerdim.
Ay çok kötüydü baba, çok kötüydü.
Bana fark etmiyor. Ben ne bulsam yiyorum. Ot buldum mu ot yiyorum. Salyangoz, böcek buldum mu hepsini yiyorum yani.
Alo, alo Fadime. Ha benim bey dışarıda, dur açıyorum evlendirme programını, bekle. Dur dur açıyorum kız. Evlendiler mi onlar? Hadi izleyek dur.
Ana! Anan evlendirme programı açacak, televizyon açacak hanım.
Ya baba, baba buraya gel. Ya baba bahçede otur. Of ya, tartışacaklar şimdi.
Hanım sen ne yaptığını zannediyorsun? Niye televizyon açtın?
Ya bey ya, benim takip ettiğim çocuk evlenecekmiş şimdi, bir çık önümden ya.
Hanım herkes evleniyor. Bu çocuğun ne farkı var ya?
Ya Fadime izin vermiyor.
Baba lütfen. Baba lütfen bahçeye gelir misin?
Kızım gelemem. Gelirsen anan elektrik faturasını bana sokacak.
Ama babacığım bunları kullanmak zorundayız. Yani bu çok normal.
Kızım kullan. Git komşuya kullan. Komşunuz var. Sen de git Fadime'ye git. Fadime'de izle Allah Allah programını hanım.
Ya her gün Fadime'lere gidiyorum. Her gün Fadime'lere gidiyorum. Allah Allah, onlar da bıktı artık ya. Gerçekten bıktı. Neredeyse beni çocuk evlat edinecekler yahu.
Anne.
Efendim kızım.
Fadime teyze yemek de yapmıştır. Hadi gidelim.
Fadime teyzen yemek falan yapmış olabilir. Ama bizim bir evimiz var. Ve bizim de bir buzdolabımız var. Bak içinde de her şey var. Dur bakayım var mı? Oo var tabii. En son aldık. Hiçbir şey yedirmedi ki baba.
Hanım yeme yeme, bitiyor sonra.
Şöyle bir bakayım acaba ne yapsam.
Hanım şu dolabı artık kapatır mısın? Bak soğuk boşa gidiyor. Elektrik gidiyor burada. Elektrik. Hanım kapat şunları, kapat ya, Allah Allah.
Aa, Ya niye suratımı kapatıyorsun ya? Allah Allah kızım görüyorsun değil mi? Ya buzdolabını açıp seyretmek bile yasak bu evde. Her şey yasak.
Görüyorum anneciğim, görüyorum. Ya babam neden böyle yapıyor hiç anlamıyorum anne ya.
Bıktım ya. Seninle evlenirken de zaten böyle olmuştu. Var ya beni bir balayına bile götürmedi ya. Direkt eve geldim, bir de eve gelir gelmez bütün ışıkları kapattı böyle karanlık korku filminde gibi. 5 senedir korku filminde gibi yaşıyorum ben ya bu evde.
Babacığım neden böyle yapıyorsun sen?
Kızım benim üstüm başımı görüyor musun? Bak ben sakalımı kesmiyorum kuaföre para vermemek için. Saçlarımı kesmiyorum ya. Kendi kendime kesiyorum evde. Üst baş alamıyorum kendime. Farkında mısınız siz? Ha? Ben ne halde yaşıyorum?
Babacığım bak benim arkadaşlarım kendilerine yeni telefon falan aldılar. Ben telefon istiyorum. Başka ihtiyaçlarım da var ama sen hiçbir şey almıyorsun ya.
Kızım ben de almak istiyorum ama bizim yani 5 çanta dolusu paramız var mı? Var tamam ama yani harcamamamız gerekiyor bu parayı. Tutmamız gerekiyor.
Ya neden tutmamız gerekiyor ya? Neden tutmamız gerekiyor? Çok saçma bir şey bu. Harcamayacaksak o para neden var ha? Mezara mı götüreceğiz parayı? Ben anlamadım ki. Ay kızım var ya, evlilik yıl dönümümüzde ne yaptı bu babam biliyor musun?
Ne yaptı anneciğim?
Hediye alacak sandım ya. Hediye alacak sandım. Bir baktım sabah kahvaltısına 3 tane zeytin fazla koymuş hediye olarak. Tüh, Allah cezanı versin senin be. Senin evlendiğim güne ceza versin be.
Ben gayet romantik bir hareket yaptım. Bir dakika ya. Bir dakika bu ev niye bok kokmuyor? He? Hanım ben size demedim mi 5 kişi sıçtıktan sonra tuvaletin sifonu çekin diye? He? Bakın anam çekmişler.
Ya of leş.
Çekmişler sifonu çekmişler. Aa ben ne yapam? Ben ne yapam? Nerelere gidem?
Bir sakin ol.
Başımı nerelere vuram?
Bir sakin ol ya. Allah Allah. Ne yapayım? Ha? Belki ishal oldum. Her yer bok mu koksun ya? Bunu mu istiyorsun? Ev koksun mu istiyorsun?
Gerekirse koksun hanım koksun. Ama şu sifonu çekmeyin artık ya.
Allah'ım ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Burayı var ya neredeyse ya tuvalet şeyleri memurlara gelecek. Bu evi kaldıracaklar yerinden. Buranın altında ne yaptınız diyecekler ya.
Anne baba bakın ben artık bıktım sizin böyle tartışmanızdan ya. Ben gidiyorum ya.
Ay.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşıma gideceğim ben anne.
Gitme kızım gitme. Beni bu babanla yalnız bırakma ya. Sıkılıyorum evde.
Bir dakika güzel aile. Bir dakika geri gelin. Geri gel maviş canım.
Ya ama babacığım ya siz hep tartışıyorsunuz. Hep kızıyorsun anneme ya.
Tamam bakın size bir sürprizim vardı. Söylemeyecektim ama söylemek zorunda bıraktınız beni ya.
Neymiş sürpriz babacığım?
Ben sizi tatile götürüyorum.
Ne? Gerçekten mi?
Böyle bir şeye hayatta inanmam. Bu gerçek olamaz.
Evet götürüyorum hem de.
Yaşasın babacığım, yaşasın, oley.
Hem de nerelere nerelere, Avustralya'ya götüreceğim sizi. Kanguruların diyarına.
Ne?
Gerçekten mi?
Kızım hemen bavulları hazırlıyorum. Bey ne zaman çıkarız yola?
Hanım istersen yarın çıkarız.
Yarın mı? Keşke hemen çıksaydık ya.
Tamam o zaman ben gideyim de Ahmet'e haber vereyim. Hemen çıkalım o zaman hadi.
Tamam olur. Onlar da geliyor herhalde kızım. Hadi gel gidelim hazırlayalım.
Aa, Ahmet'im.
Kızım hazırladım ben bütün bavulu. Işıkları da açtım ha, sakın babana söyleme.
Tamam anneciğim, en güzel giysilerimi aldın mı anne?
Aldım aldım sana bol bol etekler aldım. Ondan sonra ayakkabılar, çantalar, o Barbie'li tokalarından hepsini aldım.
Yaşasın canım anneciğim, çok mutluyum ben bugün.
Hadi gel gidelim. Geç kalmayalım. Allah Allah uçağı kaçırırız ya, gel.
Hadi şoför geldi hadi.
Oo, baban geldi, ışıkları yaktığımızı fark etmedi Allah'tan. Koş koş.
Babam şoför dedi anneciğim, galiba havaalanına bırakacak bizi bu böcük amca.
Evet evet, havaalanına bırakacak. Gel hadi gel. Ay şuradan binecektik. Ay çok heyecanlandım ya, şaşırdım yolum oluyor. Böcük Bey merhaba. Havaalanına kadar gideceğiz inşallah çok tutmaz.
Yok yok. Git abi bir mazot atar, ben size atarım şimdi gideceğiniz yere.
Olur ya, çok seviniriz.
Git abi.
Efendim kardeşim.
Atarsın depoyu fullersin, ben sizi gideceğiniz yere bırakırım abi şimdi.
Kardeşim seni duyamıyorum ya. Ben son zamanlarda kulaklar işitmiyor.
Şey arabada mazot yok da bir mazot atarsın diyorum.
Ne diyor bu ya, anlamıyorum. Bir şeyler söylüyor kendi kendine.
Bilmiyorum bey, bilmiyorum. Yalnız havaalanı yolu aşağıdaydı ya. Biz yanlış yöne doğru gidiyoruz Böcük Bey.
Hanım biz niye havaalanına gidiyoruz onu anlamadım ki ben.
Nasıl yani? Dedin ki uzaklara gideceğiz. Avustralya'ya gideceğiz dedin canım benim. Uçakla gitmeyeceksek neyle gideceğiz?
Hanım otobüsle gideceğiz işte Avustralya'ya.
Ne? Bir ay boyunca otobüsle Avustralya'ya gitmeyi mi bekleyeceğim?
Evet.
Ya pes diyorum ya, pes diyorum. Hayatımda bu kadar cimri bir insan görmedim ben. İnmek istiyorum ya şu anda. Şu an vazgeçtim ben, bütün ya yaşlılık sürecim gelecek, anladın mı? 40. yaş doğum günümü Avustralya'da mı kutlayacağım?
Ya hanım niye bu kadar abarttın Allah Allah. Zaten Avustralya'ya direkt otobüste gidemeyiz. Deniz var arada. O yüzden kardeşim bir şey söyleyeceğim. Bu arabanın şeyi var mı ya? Böyle ne bileyim şişme botu falan var mı?
Var var.
Ha tamam. Denizden bizi geçireceksin değil mi? Söz vermiştin.
Tabii tabii söz verdim. Sen şimdi bir depoyu fullersin, ben atarım size 2 dakika.
Ya ben seni hiç anlamıyorum ya. I am no Turkish English. Hiçbir şey yok bende şu an sana karşı.
Ya bacım bu çamur yapacak herhalde ya. Mazot atacaktı da atmayı düşünmüyor hiç yani.
Canım benim, onun cimri olduğunu bilmiyor musun? Hah, bilmiyor musun?
Ya.
O var ya, oh, yani işine geleni duyar, işine gelmeyeni duymaz. Ah canım kızım için üzülüyorum ya. Oraya gittiğimizde 20 yaşında olacak.
Anne ben yolda çok yorulurum ya. Uçakla gideceğimizi düşünmüştüm oysa.
Kızım hayallerin güzelmiş ama işte gerçeklerde ne yazık ki babam var.
Şimdi de evi özleyeceğim ben anneciğim. Şimdiden çok yoruldum. Of ya.
Evet buyurun geldik.
Evet, inebilirsiniz hanım, kızım, gelin bakayım. İşte geldik.
Kızım görüyor musun? Oha! Hayatımda hiç bu kadar iyi otel görmedim. Hem de evlendiğimizden beri babamdan hiç böyle bir şey beklememiştim ya. Çok güzelmiş.
Hanım demiştim sana bak, göl manzaralı, oh, hem de otel manzaralı.
Ne kadar iyi bir babasın babacığım. Çok teşekkür ederim. Yaşasın, çok mutluyum.
Ne zannettin kızım? Bu adam kim ya? Sen kimsin kardeş, niye geldin?
Abi mazot parası versen de geri dönsen, bir aydır yoldayız ya.
Bunu tanıyan var mı aranızda? Kim bu?
Ya abi bırak yine mi çamur ya?
Aa gel gel bir dakika gel gel. 5 lira borç versene ya.
Tövbe tövbe ya. Ben gidiyorum ya. Bir şey demiyorum ya.
Bey ya inanamıyorum sana.
Niye, ne oldu ya?
Adamdan bir de borç para istedin ya. Adam ne güzel otele bıraktı bizi, görmüyor musun? Bari o da bir güncük kalsaydı şu otelde. Yazık günah. Bir aydır yoldayız.
Ya hanım boş ver ya. Hadi gel biz yavaş yavaş gidelim. Yerleşelim.
Hadi gel kızım, önden geç. Baban süper bir yere gidiyor.
Bu tarafta.
Aa, galiba oradan botla geçeceğiz.
Babacığım buradan otele geçiş yok ki.
Kızım otele geçmemize gerek yok zaten ya. Gel sen şimdi böyle. Bak hop ne güzel yüzüyoruz. Bak gelin. Heh, şöyle şuraya kadar yüzün benimle.
Ay ama hep bavul ıslandı. Ay buradan bota mı bineceğiz geçeceğiz ya?
Evet. Bota falan gerek yok hanım ya. Geldik işte, buyurun.
Bu ne be? Bu ne?
Çadır.
Tüh, Allah senin cezanı vermesin be. Her yerimde sırılsıklam oldu. 5 yıldızlı otel manzaralı çadır mı aldın bize?
Evet hanım. Otel manzarası var. Ondan sonra göl manzarası var. Çok iyi değil mi?
Ya gerçekten senden var ya. Ağzını yüzünü kıracağım, bir de yasak bölgeye gelmiş çadır kurmuş ya.
Allah Allah. Yasak değil bir kere burası. Ben baktım arazi dışında. Buraya isteyen istediğinde kurabilirmiş.
Nerede yazıyor öyle bir şey yok. Şu ileride çadır yeri var. Oraya kuruyor insanlar çadırlarını. Sen gelmişsin çadır parası bile ödememek için. Ana! İnanamıyorum. Bu şey değil mi ya? Fadime'lerin çadırı.
Ya babacığım sana inanamıyorum. Böyle olduğunu söyleseydin gelmezdik ya. Of ya.
Ya kızım niye öyle diyorsun? Allah Allah. Ne güzel işte tatile getirdim sizi. Bir şey beğendiremiyorum ya. Aileme bir şey beğendiremiyorum.
Arkadaşlarım hiç böyle tatillere gitmiyorlar. Otellere gidiyorlar ve sürekli yemek yiyorlar, yüzüyorlar. Biz burada ne yapacağız babacığım?
Kızım sen Survivor izlemiyor muydun Acun abiyi? Orada bak ne yapıyorlardı? Hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Gölden balık falan tutacaksın sen de, tamam mı?
Of baba ya.
Bak eğer tutamazsan yemin ederim konseyde sana oy veririm, gönderir seni adadan. <laughs> Hanım gülsene, komikti.
Senin mavi Mahvetmek istiyorum. Var ya, ya gerçekten boşanmamıza çok az kaldı. Haberin olsun.
Hanım ne olur boşanmayalım hanım. Ne olur ne olur lütfen.
Ay. Görüyorsun değil mi kızım? Babam beni ne kadar seviyor. Boşanmayalım diye yalvarıyor. Neredeyse ayağıma kapanacak ya. <laughs>
Evet anneciğim.
Hanım hayır ondan değil. Sana nafaka ödemek istemiyorum. Artı boşanma ücretleri çok yüksekmiş bu sene.
Allah senin cezanı versin. Seni boğacağım şimdi şu suda ha.
Aa, bu da kim ya? Sen de kimsin kardeş? Yukarı ne yapıyorsun?
Hop hop kardeşim, oraya çadır kuramazsınız. Orası özel mülk.
Hah, gördün mü?
He görüyorum evet. Kardeş ben seni anlamıyorum. I am English. Yok ben de Turkish.
Kocacığım salak mısın? Yok ben de Turkish derken zaten Türkçe konuşuyorsun. Salak mısın?
Beyefendi biz geldik buraya çadırımızı kurduk bir tatil yapıp gideceğiz. Bizi bir rahatsız etmeseniz olmaz mı?
Olmaz, şikayet var. Çabuk çıkın oradan, çabuk.
Anam şikayet vermiş ya. Neyse ya olsun, şikayet varsa o zaman biz de çıkarız, ne yapalım?
E ne yapacağız? Allah Allah, bir aydır yoldayız ya. Bir aydır yoldayız. Ya bir daha mı yola çıkacağız şimdi? Ayrıca adam da gitti zaten.
Babacığım. Babacığım Böcük amca çok uzaklaşmamıştır. Hemen onu arayalım gelip bizi götürsün.
Kızım gelirse kesin para ister, anlamıyor musun? Biz bir şekilde parasız geri dönmeliyiz. Ne yapabiliriz? Düşüneyim bir. Bir dakika buldum. Buldum. Parasız geri dönmenin yolunu buldum.
Nasıl babacığım?
Neymiş?
Işınlanacağız be. Işınlanacağız.
Nasıl?
Ne bileyim işte kızım, orasını düşünmedim yani. Ben bu fikri buldum. Siz de ışınlanmayı bulun Allah Allah.
Allah'ım sen bana sabır ver. Sen bana sabır ver ya. Ya var ya, ya benim biriktirdiğim parayı almıştın. Onu bana geri ver, ben kızımla eve döneceğim.
Aa, karıcığım ben onu bankaya yatırdım ya. Ne bileyim işte biraz daha artsın diye orada para.
Tamam, bankadan çek bana ver.
Aa, ama burada hiç banka görmüyorum. Banka, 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 banka yok.
Otelin içinde vardır. Dedim ki çek ve bana ver.
I am English, no Turkish yok. English, hepsi English. I am çok fakirim.
Ya pes ya. Artık beni de anlamıyor baba. Ya gerçekten Türkçeyi de mi unuttun bey? Aha bak cevap vermiyor, gördün mü? Gerçekten bu senin baban kafayı gitmiş ya. Kafa gitmiş bunda. Ne yapacağız kızım şimdi, sen bir şey yap bari.
Çok üzülüyorum anneciğim ya. Of burada ne yapacağız ben de bilmiyorum. Dil falan da bilmiyoruz ki. En iyisi Böcük amcayı aramak. Hemen geri gelsin anne.
Arasak ne olacak kızım, para isteyecek. Paramız yok ki. Yani var da hatta bayağı bir paramız var ama baban hiçbir paradan vermiyor bize.
Anneciğim benim kumbaramdaki paraları veririz.
Kızım yetmez. Çok iyi niyetlisin ama senin kumbarandaki paraları anca çikolataya, cipse falan yeter. Ha, bir şey geldi aklıma. Gelsene benimle bir şuraya. Kızım sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim anneciğim.
Babanı kandırmanın bir yolunu buldum.
Ya nedir?
Bence onu denize av yapmak için gönderelim, tamam mı? Balık tutmaya çalışsın. Zaten tutamayacağı için bayağı bir oyalanacak. Biz de cebindeki kredi kartını alırız ve buradan gideriz.
Oo, çok iyi fikir anneciğim. Ama babam burada mı kalacak?
Burada kalsın bence biraz. Aklı başına gelene kadar. Var ya aslında o benden para istemek de istemez ha. <laughs> Kesin yürüyerek gelmeye çalışır.
Gerçekten çok komik bir adam ya. Salağın teki. Neyse hadi dediğimi yapalım.
Tamam ama babam da gelsin anne. Kurtlar kuşlar yer onu yolda.
Canım yok yok sen merak etme. O bütün kurdu kuşu yer. Aç kalacağı için, yemeğe de para vermeyeceği için bütün hayvanları burada yer bu.
Tamam anneciğim peki hadi.
Ay be karnım çok acıktı. Şuraya gitsen de bir balık tutsan ya.
Aa hanım, balık tutmak benim işim ya. Tabii ki de tutarım. Bir dakika. Aha şurada bir tane gördüm galiba. Hadi gidiyorum.
Dur dur.
Ne oldu be?
Canım benim, kredi kartını falan çıkardın mı şuraya koydun mu yani? Onları da su kaçarsa ne olacak?
Hanım kredi kartıyla tabii ki de şeye girecek halim yok yani, değil mi? Denize, havuza.
Ha, ne yaptın? Nereye koydun? Kaybolmasın ya.
Kredi kartımı mı?
Ha?
Kredi kartını da bankaya koydum.
Nasıl yani? Parayı nereye koydun?
Parayı da bankaya koydum.
Bankayı nereye koydun?
Hanım bankadan para çekemeyeyim diye kredi kartını bankaya koydum. Anahtarı da yuttum.
Tüh, Allah senin cezanı vermesin. Of ya of var ya gerçekten. Tamam git balık tut. Defol git balık tut hadi.
İyi tutayım.
Kızım şuraya bir yere baban kakasını yapmıştı biraz önce. Kakasını bıraktı tamam mı? Gidip hemen şuraya kazıp tekrar bulmaya çalışacağım o anahtarı. Tek çaremiz bu. Kızım gel bana yardım et çabuk.
Tamam anneciğim.
Kızım şuraya bir yere sıçmıştı babam. Gel. Heh, işte burada bir yerde olmalı. Hadi hadi çok aşağıya inmiş olamaz. Daha yeni yapmıştı ya adama bak. Tuvaletini bile kimse almasın diye saklamış ya. Heh, işte buldum.
Yaşasın, şimdi anahtarı bulduk mu yani?
Buldum anahtarı, buldum. Aa, hemen gidip bununla bankadan hemen o paraları almamız gerekiyor.
Hadi anneciğim babam çıkmadan kaçalım mı?
Çabuk ol çabuk kızım. Ay kızım geldik sonunda ya. Bütün parayı çektim. Oh be canıma değsin. O ne yapıyor orada ya? Hala yüzüyor galiba. Biz bütün parayı aldık oysa ki. Hadi gel otele gidelim de güzel bir tatil yapalım. Baban da gününü görsün orada. Hala balık tutmaya çalışsın. Hadi gel.
Oh be yaşasın. Anneciğim gel bak burada biri var.
Hoş geldiniz.
Merhaba. İlgilenen kişi siz misiniz?
Tabii buyurun.
Aa, kızımla ben burada bir odada kalmak istiyoruz da.
Tabii buyurun hemen.
Ne kadar?
100 Robux geceliği.
Aa, bir çanta dolusu para yani. İyi ya, burası lüks bir otel ya kızım, herhalde o yüzden. Neyse bir gece kalalım, yarın döneriz.
Bir şey soracağım, burada istediğimiz her şeyi yiyebiliyor muyuz?
Tabii ki her şey dahil.
Dondurma da var mı?
Her şey var.
Oo, ay çok iyi çok iyi.
Yaşasın.
Buyurun ben size şöyle parayı vereyim.
Buyurun şöyle, odanız üst katta.
Ay kızım gel gel odamıza çıkalım. Kızım galiba burası.
Anneciğim burası çok güzel.
<gasps> Bayıldım. Gerçekten de çok güzel. Şuradan bakayım babanı görebilecek miyim acaba? Hala yüzüyor mu ya o? <laughs> Ay hala yüzüyor galiba. Saftirik Bey ya. Gerçekten çok saftirik. Oh be biz ne güzel şimdi var ya burada güzel bir duş alırız.
Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Buraya nasıl girdiniz ya? Beleşe mi girdiniz? Aferin lan size.
Hayır babacığım, senin paralarınla geldik.
Nasıl benim paralarım?
Evet babacığım, güzel bir tatil yapmanı sağlamak istedik.
Benim paralarım Benim paralarım bankadaydı kızım, nasıl aldınız ki? Yani alamazsınız ki. <laughs> Alamazsınız.
<laughs>
İşte gidip bankadan aldık bir güzel. Sonra geldik bu harika odayı seçtik ve burada kalacağız babacığım.
Kızım bana şaka yaptığını söyle lütfen.
Hayır babacığım, maalesef şaka değil.
Beleş verdiler de oteli. Beleş de. Otel beleş de.
Yok canım, beleş falan değil. Senin sıçmanı bekledik. Yaptıktan sonra da oh bir güzel anahtarı da aldık. Ondan sonracığıma gittik bankadan bütün paranı çektik. Sonra bir geceliğine de bütün paranı buraya verdik. Oh be, ne rahatladım ama.
Ne? Siz benim yıllardır biriktirdiğim paralardan mı harcıyorsunuz?
Ama babacığım tatil böyle olur. Benim bütün arkadaşlarım böyle tatil yapıyorlar.
Senin arkadaşlarına. Anam kalbim kalbim. Aa, kalbim. Aa.
Anne, babama ne oldu?
<gasps> Ay, adamcağız bayıldı mı ya? Tüh, daha da şeyi söyleyememiştim. Hiç para kalmadığını.
Ne? Hiç para kalmadı mı? Aa.
Oha, ayıldı, ikinci defa bayıldı. Ay neyse, evi de hipotek ettirmiştim, onu söylemedim Allah'tan.
Anne, babama kalp masajı yapalım.
Kızım bu dakikadan sonra bana ne yaparsan yap, ben daha iflah olmam.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gitarist TV'ye, Böcük abiye ve Buse Duygu'ya çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.